Çeyreği 8 olan sayının tamamı kaçtır? Yine buradaki gibi sayıyı bilmiyorum. Bana tamamını soruyor. Sayıyı bilmediğim için kutu yaptım. Çeyreği diyor. Çeyrek dediğimde 4'e bölme vardı. 4'e bölmüşüm, 8'i bulmuşum. Verilen problemi işleme döktüğümde bu şekilde yazıyorum. O zaman ne yapıyorum ben? Hemen 8 ile 4'ü çarptım. 32 yazdım. Ve aslında benim buradaki sayım kaçmış? 32'ymiş. Yani bölmenin tersi çarpma kuralından yola çıktım. Bilmediğim bir sayı var. Tamamını bulmak istiyorum. Çeyrek dediğimde 4'e bölme olayı vardı. 4 ile 8'i çarpıyorum şu anda. Çarpalım. 8 tane 4'ü çarpacağım. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32. Kaçmış aslında benim buradaki sayım? 32'ymiş.